Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. otuz Mart beş Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, yılın hareketli ve önemli bir haftasındayız. Ay tutulması meydana gelecek. Bunun yanı sıra gezegenlerimizin burç değişimleri var. Haftanın hemen başında otuz birinde Merkür Koç burcuna geçecek. Mars Boğa burcuna geçecek. Merkür on beş Nisan'a kadar Koç burcunda olacak. Bu dönemde işiniz ve kariyerinizle ilgili çok fazla iletişim içerisinde olmaya hazırlanın. Belki bazı seyahatler, eğitimler gündeme gelebilir. Ee, Mars Boğa burcunda olacak on iki Mayıs'a kadar. Bu da sosyal yaşamınızı hareketlendirebilir. Arkadaşlarınıza veya ekip çalışmalarına daha fazla enerji harcamanız gerekebilir bu süreçte. Ancak zaman zaman arkadaş ilişkilerinizde biraz burada aksiyonlar e, olabilir. E, buna da dikkat etmeniz gerekecek. Evet, e, genel olarak şanslı başlıyoruz haftaya. Çünkü gökyüzündeki gezegen açıları oldukça verimli. Venüs'ün Plüton'la üçgen bir açısı var. E, Güneş'in Jüpiter'le üçgeni var. Merkür'ün Satürn'le ve ardından Jüpiter'le yapacağı üçgen açılar. Bunlar aslında bizi karşımıza çeşitli fırsatlar çıkarabileceği gibi yeni girişimler konusunda da destekleyen açılar. Yeni anlaşmalar, sözleşmeler yapabiliriz. Girişimlerde bulunabiliriz. En azından gökyüzündeki enerjiler bizi destekliyor olacak. Ayın dördünde Terazi burcunda ilerleyen ay dolunay fazına ulaşacak ve on dört derece Terazi burcunda dolunay meydana gelecek. Bu aynı zamanda bir ay tutulması olduğu için dolunaydan çok çok daha fazla güçlü enerjiler ortaya çıkaracak ve etkileri de daha uzun vadede yaşamımıza dahil olacak. Sizin e, dördüncü ev alanınızda olacağı için daha çok eviniz, yuvanız, ailenizle ilgili konulara işaret ediyor. Bunun yanı sıra kariyeriniz ve genel olarak statünüzle de ilgili e, bazı değişimler, dönüşümler meydana gelebilir. E, artık bir şeyler netleşebilir. Uzun süredir sürüncemede kalan bazı konular varsa bu tutulmanın etkisiyle değişebilir, netleşebilir. Ev değişimleri olabilir, emlak almak, satmak, kiralamak gibi kavramlar olabilir. Aile üyeleriyle ilgili bazı önemli konular veya kariyerinizle bağlantılı bazı kavramlar bu ay tutulmasının enerjisiyle beraber artık e, sizin de hayatınızda e, girebilir. Önemli değişimler, başlangıçlar gündeme gelebilir sevgili yengeçler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz